Hoş geldin.
Nereye geçeceğiz? Sana söz verdim ya geleceğim diye. Dedim sözümüzü tutalım. İnsan verdiği sözü tutmalı.
Onun için mi geldin?
Tabii. Sen bize gelir misin dedin.
Evet.
Ben de gelirim dedim. Birine söz verirsek, geleceğim dersek, yapacağım dersek yapmamız lazım.
Evet. Yoksa yalan olur.
<laughs> Evet, hani yalan olur. Ya, kesinlikle yalan da kötü bir şey.
Yalan da kötü bir şey.
Annen seni çok iyi yetiştirmiş.
Öyleyse anneme de birazcık teşekkür etsen iyi olur yani.
Evet, annene teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz böyle güzel bir kız yetiştirdiğiniz için. Teşekkür etmek çok güzel bir şey.
Evet.
Her gördüğümüz iyilikte, güzellikte teşekkür etmemiz lazım. Tamam mı?
Tamam.
Anneni mi çok seviyorsun, babanı mı?
Annemi desem annem. Annem beni büyüttü.
Doğru söylüyorsun.
Sevgi neydi? Sevgi emekti.
Karnında taşıdı.
Doğru söylüyorsun. Karnında taşıdı, büyüttü.
Evet.
Pardon, bir müsaade verebilirsen bir şey söyleyeceğim de.
Hı.
Tamam. Hediye mi aldın bana?
Evet, kullanınca beni hatırlarsın.
Gerçekten mi?
Evet.
Kahve içmek için. Ben kahve içtiğimde hep seni hatırlayacağım. Sen bana hediye verdin. Biz de bizim kültürümüzde, medeniyetimizde hediyeleşmek gerekiyor. Bir de sana mont hediye edeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Rengi pembe.
Anlaşıldı Sayın Valim. Evet.
Yani
Biraz koyu pembe gibi olsun. Açık değil de.
şu damlalar gibi olur.
Tamam olur.
Şu yazılar gibi de olur.
Hı hı. Evet, biraz koyusu olabilir. Evet.
Yok yok, tamam, hallederiz biz. Arada bir valiliğe beni de ziyarete gel.
Tamam.
Gelir misin?
Gelirim.
Tamam, bekliyorum ama.
Tamam.
Ne diyeceksin gelince? Ben Vali Bey'in arkadaşıyım ben.
Niye?
Bir arkadaşız biz seninle artık. Sen kapıda kapıya Vali Bey haber verin ben geldim dersen herkes seni alır.
Tamam.
Herkes seni tanıyor çünkü. <laughs>
Yabancılar bile tanır.
Allah seni hep mutlu etsin. Kalbine hüzün değmesin, ayağına taş değmesin.
Amin.
Var mı bana diyeceğin son bir şey?
Yani bir şey var mı? Seni çok seviyorum.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi sağ ol. Hadi yengem, bye.
Bay bay.